Hoş geldin. Bu çalışmamızda elimizdeki kaynak metni e, biraz daha yakından inceliyoruz. Metin, Kur'an'daki evrenin altı yevm'de yaratılışı meselesini ele alıyor ve bunu modern fizikle yani kuantum fiziği ve kozmolojiyle yorumlamaya çalışıyor. Oldukça hani spesifik bir bakış açısı sunuyor. Temel soru şu, bu yevm kelimesi ne anlama geliyor? Kaynak metin diyor ki, bu bildiğimiz yirmi dört saatlik gün olamaz çünkü e, evren yaratılırken dünya yoktu ki zaten.
Hı hı.
O yüzden evre, aşama, bölüm gibi anlamlara geldiğini savunuyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Metnin ana çıkış noktası bu. Yevm kelimesini bu şekilde daha esnek bir anlamda ele alıyor. Bunu da Allah'ın sıfatlarıyla ilişkilendiriyor. Yani kudret, kayyum sıfatı, bir de bilgi yani alim sıfatı. Şöyle bir fikir var. Yaratılış sanki çok hassas ayarlanmış bir bilardo vuruşu gibi muazzam bir kuvvet ve ön bilgiyle başlatılıyor ve kendi kendine hani ilerliyor.
Peki, tamam. Bu yorumu nasıl temellendiriyor peki? Yani Kur'an'daki bazı ifadelerle parçacık fiziğini nasıl bağlıyor? Mesela şey var, Enbiya suresi otuzuncu ayet. Göklerle yer bitişik iken onları ayırdık diyor. Bu bitişiklik, sonra ayırma. Metin bunu nasıl açıklıyor?
Şöyle açıklıyor, o başlangıçtaki bitişik durum, hani evrenin ilk anları, temel parçacıkların henüz farklılaşmadığı, e, tek bir bütün olduğu hal. Yani her şey bir arada.
Hmm.
Ayrıma eylemi ise bu temel yapı taşlarının iki ana gruba ayrılması olarak yorumlanıyor. Bir tarafta fermiyonlar var, yani maddeyi oluşturan temel parçacıklar. Metin bunları arz yani yer kavramıyla eşleştiriyor.
İlginç.
Diğer tarafta da bozonlar var, kuvvet taşıyıcıları. Bunları da gökler veya sema kavramıyla ilişkilendiriyor. Yani aslında madde ve kuvvet taşıyıcılarının ayrışma süreci bu.
Anlıyorum. Yani bildiğimiz yer ve gök değil de daha temel fiziksel kategorilere bir gönderme olarak görüyor. Peki, Fussilet surasında daha detaylı bir anlatım var. Orada sayılar da veriliyor. Arzın, yani bu yoruma göre fermiyonların iki yevm'de, evrendeki rızıkların dört yevm'de, bir de yedi gökün, yani bozonların iki yevm'de yaratıldığı söyleniyor. Bu iki artı dört artı ikilik toplamı nasıl bir fiziksel çerçeveye oturtuyor?
Evet, o kısım biraz daha detaylı. Metnin önerdiği model şöyle işliyor. Arz yani fermiyonlar iki ana türden oluşuyor ya, kuarklar ve leptonlar. İşte bu iki türün ortaya çıkışını iki yevm veya aşama olarak görüyor.
Tamam.
Yedi gök ifadesini de bilinen yedi tür bozona bağlıyor. Foton dahil temel kuvvetleri taşıyan parçacıklar bunlar.
Onların da yine iki aşamada, belki hani farklı zamanlarda veya farklı mekanizmalarla ortaya çıktığını düşünüyor.
Hı hı.
İşte bu iki grup, fermiyonlar, madde ve bozonlar, kuvvet taşıyıcıları etkileşime girince evrendeki her şey oluşuyor. Yapılar, olaylar. Metin bunlara rızıklar diyor. Bu etkileşimlerin kurulması, çeşitlenmesi de dört yevm yani dört aşama alıyor. Hatta Fussilet on ikide geçen her göğe kendi işini vahyetti ifadesi var ya, onu da her bir bozon türünün belirli bir temel kuvveti taşıma göreviyle ilişkilendiriyor.
Evet.
İşte elektromanyetizma, kütle çekim vesaire.
Yani bu yoruma göre Kur'an'daki anlatım aslında temel parçacıkların ve kuvvetlerin oluşum sırasını, etkileşimlerini anlatan bir tür e, kozmik şifre gibi. Metnin önerdiği altı aşamada kabaca şöyle o zaman. bir. Işık yani foton. iki. Leptonlar, işte elektron gibi parçacıklar.
Evet.
üç. Kuarklar, hani protonları nötronları oluşturanlar. dört. Diğer bozonlar yani diğer kuvvet taşıyıcıları. beş. Sonra yıldızlar, galaksiler falan oluşuyor. altı. En sonunda da dünya, ay, yaşam ve insan. Bu sıralama Kur'an'ın modern kozmolojiyle eşleştirme çabası yani.
Aynen öyle, tam olarak bu. Metin bu noktada Tevrat'taki yaratılış anlatımına da kısaca bir değiniyor. Oradaki ışık olsun emrinin kendi yorumundaki fotonun önceliği fikriyle hani bir paralellik taşıdığını söylüyor.
Hı hı.
Ama tabii Tevrat'taki Tanrı'nın yedinci günde dinlenmesi gibi bazı kısımları İslami açıdan eleştiriyor. Temel dertleri Kur'an ifadeleriyle modern fizik, işte standart model arasında bir uyum gördükleri noktaları öne çıkarmak.
Peki bu oldukça detaylı ve e, özgün analizden senin için çıkarılacak ana fikir ne oldu? Yani anladığım kadarıyla bu çalışma yevmi evre diye yorumlayarak, Kur'an terimlerini direkt parçacık fiziği kavramlarına bağlayarak kutsal metinle bilim arasında bir köprü kurmaya çalışıyor. Özel bir çaba bu.
Evet, temel mesaj şu aslında, en azından kaynağın bakış açısıyla, ilahi vahiy ile bilimsel keşifler arasında derin bir uyum olduğu iddiası. Yani diyor ki, Kur'an ayetleri aslında modern bilimin daha yeni anladığı evrenin temel yapısına, işleyişine dair bilgileri sembolik bir dille de olsa içeriyor.
Hmm.
Bu yolla da Allah'ın evreni en temel parçacıklar ve kuvvetler seviyesinde bile ne kadar ince bir bilgiyle, alim sıfatı ve güçle, kayyum sıfatı yarattığı, düzenlediği fikrini pekiştirmek istiyorlar aslında.
Senin için de dinleyici olarak bu durum e, binlerce yıllık metinlerin günümüz bilimsel bilgisiyle ne kadar farklı yorumlanabildiğini gösteren ilginç bir örnek olabilir tabii. Üzerine düşünebileceğin son bir soruyla bitirelim o zaman. Eğer kaynak metnin ima ettiği gibi bu temel parçacıklar evrenin alfabesi gibi ise, hani her şeyin yapı taşıysa, bu durum gerçekliğin dokusuna işlenmiş olan bilginin ya da düzenin doğası hakkında bize ne gibi e, felsefi ipuçları sunuyor olabilir?